Sohbette ikram. Sual. Birkaç arkadaş bir araya gelerek her hafta İslam alimlerinin kitaplarından okuyoruz. Böyle toplantılarda pasta börek gibi çeşitli ikramlar oluyor. İkram yüzünden kitap okumaya, sohbete pek zaman kalmıyor. Sadece çay ikram edilse nasıl olur? Cevap. Çok iyi olur. İki hadisi şerif meali şöyledir. Salihler külfete girmez ve zahmet vermez. Misafir için külfete girme, misafir üzülebilir. Misafirini üzen de Allahü Teala'yı üzmüş olur. Böyle devamlı yapılan toplantılarda sadece çay olacak diye baştan karar almalıdır. Çeşitli ikramlar olursa diğerlerinin evlerine gidildiğinde kendilerini benzer ikramlarda bulunmak zorunda hissedenler çıkabilir. Şunlar bunu yaptı falanca yapmadı gibi dedikodulara da sebep olabilir. Toplantıya gölge düşürebilecek her çeşit işten uzak durmalıdır. Sadece çay olursa problem olmaz. Bu toplantıların haricinde her zaman arkadaşlara çeşitli ikramlar yapılabilir, ziyafet verilebilir. Toplantıyla ikramı birbirine karıştırmamalıdır. Yerhamükallah demek. Sual. Dini sohbette mesela beraber dini kitap okunurken aksırıp elhamdülillah diyene de yarhamükallah denir mi? Cevap. Böyle yerde aksıran sessizce elhamdülillah demelidir. Duyanlardan birisinin yarhamükallah demesi kafidir.